Bugün masamızda e, Ak Yatırım'ın hazırladığı oldukça kapsamlı bir analiz var.
Evet.
Beş büyük şirketin iki bin yirmi beşin son çeyreğine dair beklentileri mercek altına alınmış. T R G Y O, Türk Telekom, Türk Traktör, Tüpraş ve ULKER.
Hepsi de kendi alanında dev isimler.
Kesinlikle. Şimdi ilk bakışta bu bir rakam yığını gibi görünebilir ama bizim buradaki görevimiz bu rakamların arkasındaki hikayeyi. Yani piyasanın nabzını, şirketlerin stratejik yönelimlerini ortaya çıkarmak.
Aynen öyle.
Bu analizdeki verileri birer ipucu olarak kullanıp bu beş şirketin anlattığı daha büyük hikayenin ne olduğunu birlikte deşifre edeceğiz.
Kesinlikle. Zaten bu beş şirket adeta piyasanın farklı yüzlerini temsil ediyor. Yani bir yanda kendi iç dinamikleriyle fırtınalar yaratanlar var, diğer yanda küresel rüzgarlarla yelkenlerini dolduranlar.
Hmm.
Bazıları ise e, muhasebe standartlarının sisli sularında veya zayıflayan talebin çorak topraklarında yolunu bulmaya çalışıyor.
Çok doğru bir özet oldu.
Bu yüzden her birini kendi bağlamında ele alıp Ak Yatırım'ın analizini bir başlangıç noktası olarak kullanarak bu şirketlerin D N A'sını anlamaya çalışalım. İstersen hikayesi en parlak görünenlerle, yani rüzgarı arkasına alanlarla başlayalım.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman rotamızı ilk olarak Türk Telekom'a çevirelim. Rakamlar gerçekten de dikkat çekici.
Evet, orada beklentiler yüksek.
Dördüncü çeyrek için sekiz milyar T L'yi aşan bir net kar beklentisi ve yüzde kırk bir virgül bir gibi, yani kaya gibi sağlam bir FAVÖK marjı öngörülüyor. Bu operasyonel olarak çok güçlü bir performansa işaret ediyor.
Kesinlikle.
Ama aklıma bir şey takıldı. Raporda bu başarının arkasındaki nedenlerden biri olarak fiyatlama disiplini gösteriliyor. Bu hani enflasyonist ortamda yapılan zorunlu zamların süslü bir ifadesi mi sadece? Yoksa burada gözden kaçırdığımız gerçek bir stratejik başarı mı var?
Çok yerinde bir soru. Çünkü fiyatlama disiplini terimi kolayca yanlış anlaşılabilir. Evet, tabii ki enflasyonist ortamda fiyat artışları kaçınılmaz.
Hı hı.
Ancak buradaki asıl başarı bu artışları yaparken abone kaybetmemek, hatta üzerine yeni aboneler ekleyebilmek. Analizdeki ikinci kilit nokta da bu zaten. İstikrarlı abone tabanı büyümesi.
Anladım.
Yani Türk Telekom, rekabetin bu kadar yoğun olduğu bir pazarda hem fiyatlarını artırıp gelirini yükseltiyor hem de müşteri sadakatini koruyarak pazar payını güçlendiriyor. Asıl stratejik başarı bu dengeyi kurabilmekte yatıyor.
Yani bu aslında müşterinin sunulan hizmete biçilen değeri kabul ettiğini gösteriyor.
Tam olarak bu.
Anlıyorum. Olay sadece zam yapmak değil, yapılan zam karşılığında müşteriyi kalmaya ikna edecek değeri sunabilmek.
Peki bu durum rakamlara nasıl yansıyor? Özellikle operasyonel karlılıktaki artış ne durumda?
Orası daha da ilginç. Gelirlerin yıllık yüzde sekiz artışla altmış dört virgül altı milyar T L'ye ulaşması bekleniyor. Bu sağlıklı bir büyüme.
Evet.
Ama asıl hikaye karlılıkta. FAVÖK, yani şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ürettiğini gösteren o kritik rakam, yıllık yüzde on üç gibi gelirlerden çok daha hızlı bir artış göstererek yirmi altı virgül altı milyar T L'ye ulaşıyor.
Vay canına.
Bu, finansal mühendislik veya tek seferlik gelirlerle değil, doğrudan şirketin ana işini daha verimli ve karlı yaparak büyüdüğünü gösteriyor. Karlılığın cirodan daha hızlı artması, marjların güçlendiği ve operasyonel verimliliğin arttığı anlamına gelir ki bu sürdürülebilir başarının en net işaretidir.
Bu çok net bir tablo çiziyor. Peki bu sadece parlak bir çeyrek mi yoksa iki bin yirmi beşin geneline yayılan bir trendin habercisi mi bu durum?
Analiz bunun bir trend olduğuna işaret ediyor. Hatta iki bin yirmi beş yılı geneli için tahminler daha da iddialı. iki yüz otuz altı virgül dört milyar T L gelir ve otuz virgül iki milyar T L net kar tahmini var. Kısacası Türk Telekom için mesaj net. İç dinamikler, operasyonel verimlilik ve pazar gücü sayesinde istikrarlı ve karlı bir büyüme patikası çizilmiş durumda.
Türk Telekom'un hikayesi anladığım kadarıyla büyük ölçüde iç dinamiklerle ve stratejik kararlarla ilgili.
Kesinlikle.
Şimdi ise tamamen farklı bir hikayeye, başarının anahtarının tamamen dış piyasa koşullarında saklı olduğu Tüpraş'a geçelim.
Evet, orada dinamikler bambaşka.
Buradaki rakamlar karşısında insan durup bir daha bakma ihtiyacı hissediyor. Net kar altı buçuk milyar T L'nin üzerinde bekleniyor ki bu zaten güçlü bir rakam.
Hı hı.
Ama FAVÖK beklentisindeki artış bir önceki yıla göre tam yüzde yetmiş beşlik bir sıçrama. Affedersin ama bu rakamda bir yazım hatası olmadığını teyit ettin mi? Yani bir şirketin ana faaliyet karlılığını bir yılda bu kadar arttırması nasıl mümkün olabilir?
Haklısın, rakam gerçek ve arkasındaki neden de bir o kadar çarpıcı. Akdeniz piyasasındaki ürün marjları.
Ürün marjları.
Evet, TUPRS bir anda kendini inanılmaz karlı bir pazarın tam ortasında buldu. Özellikle küresel enerji arz zincirindeki gerilimler, jeopolitik riskler ve pandemi sonrası seyahat talebinin patlamasıyla jet yakıtı gibi ürünlere olan talep marjları tarihi seviyelere taşıdı.
Ne gibi rakamlardan bahsediyoruz?
Rapor, dizelde varil başına yirmi sekiz virgül dört dolar, jet yakıtında yirmi beş virgül sekiz dolar ve benzinde on dokuz virgül dokuz dolar gibi marjlardan bahsediyor.
Bunlar şirketin sattığı her bir varil üründen ne kadar muazzam bir kar elde ettiğini gösteriyor.
İnanılmaz.
Ya bu yüzde yetmiş beşlik artış şirketin bir gecede operasyonlarını inanılmaz verimli hale getirmesinden değil, büyük ölçüde kontrolü dışındaki küresel piyasa koşullarının lehine dönmesinden kaynaklanıyor.
Anladım. Marjlar çok güçlü ve şirket rüzgarı arkasına almış ama bu durum beni biraz endişelendiriyor açıkçası.
Neden?
Şirketin kaderi tamamen kontrolü dışındaki emtia fiyatlarına, yani bir nevi küresel kaosa bağlı görünüyor. Bu yatırımcı için bir kırmızı bayrak değil mi? Yani bu karların ne kadarı kalıcı, ne kadarı geçici bir dalganın köpüğü.
Bu analizin de üstü kapalı olarak işaret ettiği en kritik nokta. Bu rekor marjlar şirketin operasyonel mükemmelliğinden çok makroekonomik rüzgarlardan ne kadar faydalandığını gösteriyor. Ve evet, bu rüzgarlar yön değiştirebilir.
Hmm.
Hatta raporda bu duruma bağlı bir belirsizlikten de bahsediliyor. Vergi oranı belirsizliği, operasyonel kar tavan yapmış durumda, evet. Ancak bu karın ne kadarının vergilendirileceği ve net kâra ne kadarının dönüşeceği konusunda bir belirsizlik var.
Anladım.
Bu da gösteriyor ki böylesine dış faktörlere bağlı bir başarı aynı zamanda tahmin edilmesi daha zor ve daha kırılgan bir yapıya sahip. Özetle parti şu an çok hareketli ama müziğin ne zaman duracağını kimse bilmiyor.
Türk Telekom ve Tüpraş'ın hikayeleri farklı yollardan da olsa güçlü sonuçlara ulaşanlar hakkındaydı. Biri iç gücüyle, diğeri dış rüzgarlarla ilerliyor.
Evet.
Ama piyasadaki herkes bu kadar şanslı değil. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Görünürdeki güçlü rakamların arkasında aslında ciddi belirsizlikler ve baskılarla boğuşan şirketlere. Torunlar G Y O, yani T R G Y O, bu duruma mükemmel bir örnek.
Kesinlikle oradaki durum daha karmaşık.
Rakamlara bakınca altı virgül sekiz milyar T L net kar ve yüzde kırk birin üzerinde bir FAVÖK marjı görüyoruz. Kağıt üzerinde harika duruyor. Ama Ak Yatırım'ın analizi durun o kadar da sevinmeyin diyor. Neden bu temkinli duruş?
Çünkü burada sahneye iki çok teknik ama çok önemli oyuncu çıkıyor. Yüksek baz etkisi ve T M S yirmi dokuz, yani enflasyon muhasebesi.
Enflasyon muhasebesi.
Evet, geçen senenin aynı dönemi o kadar güçlü geçmiş ki bu seneki rakamlar ne kadar iyi olursa olsun o rekor bazla karşılaştırılınca yıllık bazda bir daralmaya işaret ediyor. Ama asıl kafa karıştırıcı olan enflasyon muhasebesi. Özellikle T R G Y O gibi elinde çok sayıda gayrimenkul bulunduran bir şirket için bu durum finansal tabloları bir funhouse aynasına, hani şu komik aynalara çevirebiliyor.
Bu Funhouse aynası benzetmesini biraz açabilir misin?
Enflasyon muhasebesi tam olarak nasıl bir etki yaratıyor da rakamları bu kadar yanıltıcı hale getirebiliyor?
Üzerinde arttırmanızı söylüyor. Bu da bilançonuzda milyarlarca liralık gerçekte kasaya girmeyen tamamen muhasebesel bir kar yaratıyor.
Anladım. Sanal bir kar yani.
Aynen öyle. İşte T R G Y'nun o altı virgül sekiz milyar T L'lik net kar beklentisinin önemli bir kısmı bu tür değerleme kazançlarından kaynaklanıyor olabilir. Bu yüzden raporda muhasebe tarafında belirsizlik ifadesi özellikle vurgulanıyor.
Hmm.
Hatta enflasyon muhasebesinin kaldırılması durumunda net kar tahminlerinin ciddi şekilde sapabileceği uyarısı var. Kısacası vitrindeki rakamlar göz alıcı ama arka taraftaki operasyonel gerçeklik yıllık bir daralmaya işaret ediyor.
Bu çok önemli bir ayrım. Demek ki bazen manşetteki kar rakamının arkasındaki muhasebe tekniğini anlamadan şirketin gerçek sağlığını ölçemiyoruz. T R G O'daki hikaye biraz sisli.
Evet, oldukça.
Ülker'e geçtiğimizde ise sis dağılıyor ve baskı daha net bir şekilde karşımıza çıkıyor sanırım. Net kar beklentisi iki virgül bir milyar T L, FAVÖK marjı ise yüzde on altı buçuk. Analiz karlılığın sınırlandığını söylüyor.
Kesinlikle. Ülker'de baskının kaynakları çok daha somut. Yine baz etkisi başrolde.
Yine mi baz etkisi?
Evet, özellikle çikolata kategorisinde geçen senenin aynı döneminde yakalanan olağanüstü satış hacmi bu sene için aşılması çok zor bir çıta oluşturuyor. Bu yüzden gelirlerde yıllık bir daralma bekleniyor. Bu da doğal olarak operasyonel karlılığı, yani FAVÖK marjını aşağı çekiyor.
Bu baz etkisi ilginç bir durum, neredeyse kendi başarısının kurbanı olmak gibi bir şey. Geçen sene çok iyi iş çıkardıkları için bu seneki rakamlar karşılaştırmalı olarak zayıf görünüyor.
Tam olarak öyle.
Peki sorun sadece bu mu?
Maalesef değil. Bunun üzerine bir de ikinci bir darbe geliyor. Artan finansal giderler.
Anladım.
Şirketin borçlanma maliyetleri yükselmiş durumda. Yani bir yandan satışlardan gelen kâr marjı baz etkisiyle daralırken diğer yandan o kârdan daha büyük bir payı finansman maliyetleri alıp götürüyor. Bu tam anlamıyla bir çifte baskı durumu.
Hem operasyonel hem finansal baskı.
Aynen. Hem operasyonel tarafta hem de finansman tarafında sıkışan bir karlılık tablosu var. ULKER için özet mesaj bu. Geçmişin yüksek bazı ve bugünün artan maliyetleri karlılığı ciddi anlamda sınırlıyor.
Muhasebe belirsizliklerinden ve baz etkisi karmaşasından şimdi çok daha temel, çok daha net bir soruna geliyoruz. Talep eksikliği.
Evet, en temel sorun.
Son durağımız Türk Traktör. Burada tablo diğerlerinden tamamen farklı ve ilk bakışta bile e, endişe verici. Net kar beklentisi sadece yetmiş milyon T L'ye düşmüş, FAVÖK marjı ise tek hanelere yüzde dokuza gerilemiş. Bu çok keskin bir düşüş.
Evet, burada sorunun kaynağını aramak için çok derine inmeye gerek yok. Tek kelimeyle özetlenebilir: talep.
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 Rapora göre dördüncü çeyrekte toplam satış hacminde yüzde otuz üç gibi inanılmaz bir daralma bekleniyor. Her üç traktörden birinin satılamadığı bir ortamdan bahsediyoruz.
yüzde otuz üç.
Evet, bu şirketin ürünlerine olan iştahın ne kadar bıçak gibi kesildiğini gösteren çok çarpıcı bir rakam.
yüzde otuz üçlük bir daralma bir sektörün adeta el frenini çektiğini gösteriyor. Bu sadece Türk Traktör'ün bir sorunu değil, aynı zamanda çiftçinin, yatırım iştahının, geleceğe dair beklentisinin ne kadar düştüğünü gösteren bir barometre gibi.
Çok doğru bir tespit.
Bu domino etkisi karlılığı nasıl ezip geçiyor peki?
Tam olarak bir domino etkisi yaratıyor. İlk olarak satılan adet düştüğü için ciro doğrudan düşüyor. İkincisi, bu zayıf talep ortamında fiyatlama gücünüzü kaybedersiniz. Stokları eritmek için belki kârdan feragat edip kampanyalar yapmak zorunda kalırsınız.
Hmm.
Üçüncü olarak, üretiminiz azalsa bile sabit maliyetleriniz, hani fabrika kirası, personel maaşları gibi bunlar aynı kalır ve ciro içindeki payları artarak karlılığı eritir. Raporda FAVÖK marjında beklenen bir puanlık daralma işte tüm bu acı reçetenin bir sonucu.
Anladım.
Türk Traktör için tablo maalesef çok net, talep çökmüş durumda ve marjlar ciddi baskı altında.
Tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde Ak Yatırım'ın bu beş şirket üzerinden bize aslında piyasanın üç farklı yüzünü, üç farklı hikayesini anlattığını görüyoruz. Adeta piyasanın bir triptik, yani üç parçalı bir tablosu çıkıyor karşımıza.
Çok güzel bir benzetme. Tablonun bir kanadında Türk Telekom gibi içsel gücüyle istikrar abidesi olanlar ve TUPRS gibi küresel konjonktürün dev dalgalarında sörf yapanlar var.
Hikayenin kazananları.
Evet, bunlar kendi dinamiklerini yaratabilen veya sektörlerindeki olumlu havadan sonuna kadar faydalananlar. Hikayenin kazananları.
Tablonun ortasında ise gri bir alan var. T R G O gibi muhasebe standartlarının yarattığı bir sis perdesinin arkasında operasyonel zorluklar yaşayanlar.
Ve ULKER.
Hmm. Ve ULKER gibi hem geçmişin rekorlarının hem de bugünün maliyetlerinin baskısı altında kalanlar. Bu şirketlerin durumu daha karmaşık, daha nüanslı ve dikkatli bir okuma gerektiriyor.
Kesinlikle. Bu gruptaki şirketler için hikaye sadece operasyonel performanstan ibaret değil. Dış faktörler ve teknik detaylar sonuçları derinden etkiliyor ve resmi daha az net hale getiriyor.
Ve tablonun son kanadında, belki de en endişe verici olanında Türk Traktör var.
Evet.
Reel ekonomideki yavaşlamanın, yatırım iştahındaki düşüşün en somut, en sert yansımasını görüyoruz. Talep daralması nedeniyle hem satışları hem de karlılığı buharlaşan bir şirket.
Aynen öyle. Bu analiz bize iki bin yirmi beşin son çeyreği için bir anlık fotoğraf sunuyor. Her şirketin kendine özgü bir mücadelesi var. Ancak asıl mesele bu fotoğrafın ötesine bakabilmekte.
Yani
Yani bu çeyreklik beklentilerin arkasındaki daha derin soruları sormamız gerekiyor.
nedir o sorular? Bu anlık görüntünün bize geleceğe dair fısıldadığı şeyler neler olabilir?
İşte dinleyicimiz için asıl düşünce egzersizi burada başlıyor. Örneğin Türk Traktör'deki bu yüzde otuz üçlük talep çöküşü sadece bu çeyreğe özgü geçici bir sarsıntı mı?
Yoksa daha derin bir sorunun işareti mi?
Aynen, yoksa tarım sektöründe ve genel yatırım iştahında çok daha uzun vadeli, yapısal bir yavaşlamanın ilk ve en gürültülü alarm zili mi? Ya da tam tersi taraftan bakalım, Tüpraş'ın rekor marjları, enerji piyasalarındaki mevcut jeopolitik gerilimlere ve arz sıkıntılarına karşı ne kadar sürdürülebilir?
Çok kritik bir soru.
Bu marjlar şirketin uzun vadeli değerini mi yansıtıyor, yoksa bir sonraki küresel anlaşma veya teknolojik gelişmeyle buharlaşacak geçici bir lütuf mu? Bu kısa vadeli rakamların şirketlerin uzun vadeli stratejileri, kırılganlıkları ve gerçek potansiyelleri hakkında size hangi ipuçlarını verdiğini düşünmeye değer. Çünkü bazen en net görünen anlık fotoğraflar gelecekteki filmin en yanıltıcı fragmanları olabilir.